Merhaba, hoş geldin. Eyfel Kulesi Fransa'nın başkenti Paris'in sembollerinden biridir. Dünyanın en bilindik, en meşhur, en çok görülmek istenen yapıları arasında yer alır. Kendisine özgü, orijinal bir yapıdır. Bu videoda Eyfel Kulesi'nin hikayesinden bahsedeceğim. İyi seyirler. Paris, Avrupa kıtasının önde gelen ülkelerinden biri olan Fransa'nın başkentidir. Her yıl milyonlarca turist Paris şehrine gelir. Dünyada en çok turistin ziyaret ettiği şehirlerdendir. Paris dendiğinde akla gelen ilk yerlerden biri Eyfel Kulesi'dir. Eyfel Kulesi şehrin sembolüdür. 300 metre yüksekliğinde tamamen demirden yapılmış kendisine özgü orijinal bir yapıdır. İnsanlar Eyfel Kulesi'nin üzerine çıkarak Paris şehrini kuş bakışı izleyebilirler. Bununla birlikte insanın aklına Eyfel Kulesi'nin neden yapılmış olabileceği sorusu gelebilir. Sonuçta demirden yapılma kocaman bir yapıdır. Yapımı son derece pahalıya mal olduğu ve zor olduğu kesin. İnsanların içerisinde yaşayabileceği uygunlukta bir yapı değil ya da insanların üzerinde bir şeyler yapabileceği uygunlukta bir yapı da değil. Peki Eyfel Kulesi neden yapıldı? Bu soruya cevap vermeden önce Eyfel Kulesi'ni yapan kişiden kısaca bahsetmek istiyorum. Eyfel Kulesi'ni yapan kişi Gustave Eiffel'dir. 1832 ile 1923 yılları arasında yaşamış ve 91 yaşındayken ölmüştür. Kendisi Fransız inşaat mühendisi ve mimardı. Döneminin önde gelen ünlü, başarılı iş insanlarındandı. Fransa tarafından Amerika Birleşik Devletleri'ne 100. yıl kuruluş hediyesi olarak yapılan Özgürlük Anıtı'nın demirden iç iskeletini yapan kişiydi. Ayrıca Avrupa'nın farklı yerlerinde demirden köprüler gibi pek çok yapı yaparak da ünlenmişti. Gustave Eiffel yaptığı başarılı yapılarla bilinmekteydi. Onun gibi deneyimli ve maddi olanaklara sahip bir başkası yok gibiydi. Dolayısıyla Eyfel Kulesi'ni yapabilecek yegane kişiydi. Maddi olarak güçlü olmasından dolayı Eyfel Kulesi'nin yapımı için gerekli olan 6,5 milyon frankın sadece 1/4'ü devlet tarafından karşılanmıştı. Eyfel Kulesi'nin yapımına Ocak 1887'de geleneksel Dünya Fuarı'nın düzenlendiği Camp de Mars'ta başladı. 2 yıl içinde inşaatta çalışan yüzlerce işçi toplamda 18.000 dökümden parçayı 2 milyon perçin çiviyle birleştirdi. Sonuçta 300 metre yüksekliğinde Avrupa'nın en yüksek yapısı ortaya çıktı. Eyfel Kulesi Fransız devriminin 100. yıl kutlaması anısına Dünya Fuarı için yapılmıştı. Yapıldıktan sonra görünümü gibi sebeplerden dolayı pek çok kişi tarafından beğenilmedi ve eleştirildi. Fakat bu eleştiriler kısa zamanda ortadan kalktı.
Dünya Fuarı sırasında yaklaşık 32 milyon civarında insan Eyfel Kulesi'ni ziyaret etti. Eyfel Kulesi yapıldıktan sonraki yıllarda bir sembol haline geldi. Sanatçılara, karikatürcülere, pastacılara, kuyumculara, hediyelik eşya tasarımcılarına ve daha pek çok kişiye ilham kaynağı oldu. Şehre pek çok turistin gelmesine de vesile oldu. Eyfel Kulesi en başta geçici olarak belli bir amaç için yapılmıştı. Yapımından 20 yıl sonra 1909 yılında sökülmesi planlanıyordu. Fakat yapıldıktan sonraki yıllarda sembol haline gelmesi, ilham kaynağı olması ve benzeri sebeplerden dolayı sökülmedi. Günümüzde Eyfel Kulesi halen dimdik ayaktadır. Halen ilgi çekmekte ve meşhur olan bir yerdir. Eyfel Kulesi'ne milyonlarca insan her yıl ziyaret eder ve burayla fotoğraf çektirir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.